Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için, YouTube kanalıma sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. A yüz bir dört Nisan Perşembe'den itibaren, elektrikli motorsiklet Volta V S M biri satışa sunuyor ve fiyatı sadece on dört bin dokuz yüz doksan T L. Modern yaşamın karmaşası ve kaosu içinde, şehir hayatı kimi zaman bunaltıcı bir hal alabiliyor. Kalabalık caddeler, bitmek bilmeyen trafik ve artan benzin fiyatları, şehirde yaşamanın keyfini gölgede bırakabiliyor. İşte tam da bu noktada, Volta V S M bir devreye giriyor ve şehir hayatına nefes aldıran bir mucize olarak karşımıza çıkıyor. V S M bir, ilk bakışta modern ve şık tasarımıyla dikkatleri üzerine çeken bir elektrikli bisiklet. Zarif hatları ve göz alıcı renkleriyle şehir manzarasına uyum sağlarken, kompakt yapısı sayesinde trafikte rahatlıkla manevra yapma imkanı sunuyor. kırk sekiz ve üç yüz elli watt gücündeki motoru, kırk ila elli kilometreye kadar uzanan menzili ve yirmi beş kilometre saatlik maksimum hızı ile V S M bir, günlük seyahatleriniz için ideal bir çözüm haline geliyor. V S M biri diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri ise doğa dostu olmasıdır. Benzinli araçların aksine, herhangi bir emisyon üretmeyen V S M bir, çevreye zarar vermeden şehirde dolaşmanızı sağlıyor. Bu sayede hem kendi sağlığınızı hem de gelecek nesillerin dünyasını korumaya katkıda bulunuyorsunuz. V S M birin sunduğu ekonomik avantajlar da göz ardı edilemez. Benzin masraflarına ve park ücretlerine son veren V S M bir, sadece birkaç liralık elektrikle çalışıyor. Bu sayede, şehir içi ulaşımda önemli ölçüde tasarruf yapmanızı sağlıyor. Pratik ve kullanımı kolay bir araç arayanlar için de V S M bir biçilmiş kaftan. Kolay çıkarılıp takılabilen bataryası sayesinde evde veya ofiste rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Katlanabilir yapısı ise onu taşımayı ve depolamayı son derece kolay hale getiriyor. V S M birin sunduğu keyifli sürüş deneyimi ise bambaşka bir boyut. Sessiz ve sarsıntısız bir sürüş imkanı sunan V S M bir, şehirde dolaşmanın en keyifli yollarından biri haline geliyor. Temiz hava ve özgürlük hissiyle şehir hayatının stresini geride bırakabilir, keyifli bir sürüşün tadını çıkarabilirsiniz. Volta V S M bir şehir hayatına nefes aldıran bir mucize olarak karşımıza çıkıyor. Modern tasarımı, güçlü motoru, çevre dostu yapısı, ekonomik avantajları ve keyifli sürüş deneyimi ile V S M bir, şehirde yaşamanın keyfini yeniden keşfetmenizi sağlıyor.